Selam arkadaşlar, bugün sizlere kanalımızda okaliptüs ağacının yaprağının, yağının, çayının faydalarından, yararlarından bahsedeceğiz. Okaliptüs ağacının ana vatanı Avustralya olmaktadır. Menşei Avustralya olmaktadır. Gördüğümüz gibi böyle yüksekliği bir çınar ağacı boyutunda, gövdesi de parlak olmaktadır. Ancak yaprakları Akdeniz bölgesinde yetişen orman kavağını yaprağını andırmaktadır. Bir kış boyu yaprağını dökmeyen okaliptüs ağacı, şu an bunun boyu nereden baksak bir 20 metre var. Ancak biz bu ağacın tepesine çıkmaya çalıştık ama gövdesi çok kaygan olduğu için düşme riskine karşı vazgeçtik ve alçaktan çekiyoruz. Okaliptüs ağacının yaprakları bu şekildedir. Yabani orman kavağının yaprağına benzemektedir. Bir kış boyu, bir yaz boyu yaprağını dökmemektedir. Her daim yeşil kalmaktadır. Ancak dönüşümlü olarak yaprak dökmektedir. Yani bir kışlada bir nöbetçi askerin yerine başka bir nöbetçi asker gelene kadar mevziyi bırakmadığı gibi okaliptüs ağacı da bu şekilde yapraklarını değişimli dönüşümlü olarak da dökmektedir. Böyle çiçekleri olan okaliptüs ağacının yaprakları demlenerek şifa bulunmaktadır. Düzenli ilaç kullanan, tansiyon hastaları olan ve sağlık sorunları olan insanlar ve emziren anneler için okaliptüs ağacının çayı tavsiye edilmemektedir. Hafif zehirli bir bitkide olduğu belirtilen okaliptüs ağacının yaprağının çayı fazla içildiğinde zehirlenme belirtileri görülebilir. Bulantı, kusma gibi belirtiler görülebilir. İnsan sağlığı için dahilen 30 gram okaliptüs ağacı yaprağı kıyılarak bir bardak suya, kaynamış suya atılarak 10-15 dakika kaynatıp demlenip tıpkı bir çay yapar gibi demlenerek sağlık açısından faydaları da olmaktadır. Soğuk algınlığı, gripal enfeksiyonlarda oldukça faydalı olan okaliptüs ağacının faydaları güçlü balgam söktürücüdür, sinüzit tedavisinde etkilidir, romatizma, kireçlenme hastalıklarında ağrı kesicidir, bakteri, virüs, parazit öldürücü özelliği olduğundan okaliptüs ağacı bağırsak parazit, tenya, şerit kurtlarını düşürmektedir. Diyabet, şeker hastalıklarında faydalıdır. Haricen yaprakları ezilerek yaraların üzerine lapası yapılarak tıpkı sinirli ot gibi çıban apse tedavilerinde çeşitli cilt hastalıklarında kullanılmaktadır. Okaliptüs ağacının güçlü bir balgam söktürücü de özelliği olmakla birlikte öksürük, soğuk algınlığı, gripal enfeksiyon, nezle, bronşit, nefes darlığı, astım hastalıklarında faydalı olmaktadır. Sindirim sistemi için yararlıdır.
Romatizma ve kireçlenme ağrılarında ağrı kesici özelliği olmaktadır. 15 kadar okaliptüs ağacının yaprağı kurutularak, demlenerek haricen ve dahilen yaraların üzerine sürülerek kullanılmaktadır. Ayak banyosu yaparak tıpkı zeferanlı su gibi bir leğene su koyarak ayak banyosu yaparak ayaklarımızı yıkayarak el ve ayak mantarlarında çeşitli ayak tırnak mantarları ve dolama, kabarcık hastalıklarında faydalıdır. Ağrıyan bölgelerde okaliptüs ağacının lapası yapılarak haricen yaraların üstüne sürülmekle birlikte yağı da sürülebilmektedir. Hafif demeyelim de yatıştırıcı etkisi vardır. Yani strese, kaygıya karşı, vesveseye karşı sakinleştirici özelliği vardır. Ayrıca sürüngen ve sivrisinek haşeratlara karşı çok etkili olan bu okaliptüs ağacı bol miktarda kıyılan yaprakları demlenerek bu 1 litrelik bu fıs fıs makineler var, plastik şeylerde satılan, bu zirai ilaçlar satılan bayilerde litrelik fısfıslar var. Böyle içine ilaç koyuyorsun, böyle evleri ilaçlıyorsun. Böyle bir makinenin içine koyduğumuzda okaliptüs ağacının suyu akar mahlukatlara, sivrisineklere oldukça etkilidir. Ayrıca okaliptüs ağacının yaprağının çayını içmesek de hijyen olarak kaynatılan okaliptüs ağacının buharı, yaprağının buharı ev bakterilerini, virüslerini, mikroplarını öldürmektedir. Hijyenik olmaktadır. Mera hayvanları içinde okaliptüs ağacının mesela pire, bit, kene gibi asalaklar içinde mera hayvanlarını eğer hazırladığımız okaliptüs ağacının suyunun içine atarak, yüzdürerek hayvanların üzerindeki parazitleri, işte kene, asalak, bit, pireleri de doğal olarak öldürmektedir. Ayrıca fare, kemirgen, sivrisineklere karşı bitkisel bir sinek ilacı olarak kullanılmaktadır. Akar olarak tabir edilen sürüngen ayaksız mahlukatlara da, yılan gibi, kırkayak gibi, çıyan gibi mahlukatlara da güçlü bir etkili silah olarak kullanılmaktadır. Bronşit hastalıklarında faydalıdır. Ayrıca romatizmaya faydalıdır ve çeşitli yararları, faydaları olmaktadır. Bu şekilde olmaktadır.